Bir gün Peygamber Aleyhisselam Hazretleri Hazreti Ayşe Validemizle beraber sohbet ediyorlar evde. Ayşe Validemiz diyor ki ya Resulallah diyor, kabir azabından çok korkuyorum. Kim diyor bunu? Ayşe Sıddıka. Bak, Resulullah'ın eşi, Ebu Sıddık'ın kızı. Ya böyle. Bak, Peygamberimize buyuruyor, ya Resulallah ben çok korkuyorum azabından. Nasıl orada cevap verebilirim acaba? Orada böyle. Ben diyor çok nazikim diyor böyle. Yani ruhsal yapısı biraz çok nazikmiş Ayşe böyle. Yapısı öylemiş böyle. Ben çok çabuk çekinirim, şey yaparım böyle diyor. Şaşırırım orada diyor böyle. Şok olurum orada. Nasıl ben cevap veririm orada? Peygamber'den şu ayet okudu muhtemelen. Yusibitullah. Ayet o İbrahim yirmi yedide. Yusibitullah, Allah sabit kılıyor. Ellezine amenü, iman eden müminleri. Bak muhtemelen. Ayet-i kerime bak. Yusebitullah. Allah sabit kılıyor. Şaşırtmıyor yani böyle böyle. Ellezine amenü bir kavli sabiti, o belirli kavli sözlü, sabit sözde. Nedir bu da? Kelime-i tevhid muhteremler. LailaheillAllah Muhammed Resulullah muhteremler. Yani insana lazım olan kelime tevhid noktaları işte bu böyle. Bir kavli sabiti LailaheillAllah Muhammedun Resulullah. Çok da bak. Peygamber buyuruyor, ayet-i kerime okuyor. Ya Ayşe korkma. Bak Allah Teala böyle buyuruyor, Mevlam böyle buyuruyor. Allah Teala müminleri bu kavli sabitte, kelime tevhidde, bu kabirde sabit kılıyor, şaşırtmıyor. Fil dünya fil ahire. Dünyada da ahirette de böyle. Dünya hayatımızda şaşırtmıyor Allah Teala müminleri.